Diyoruz. Gel. Baba tavukları besliyorsun.
Vallahi besliyoruz. Onlar da bizi besliyor.
He. Yumurta yapıyorlar değil mi?
Yumurta yapıyorlar. Yumurtalarına da biz besleniyoruz.
Evet. Ama şu horozlar çok cingöz. Bu horozlar <laughs>
Horozlar onlar zaten ayrı kapıyor.
Bu horozlar.
Kapa, kaparken ayrı ayrı kapıyor. Yoksa berbat. Kavga yapıyor. Açıkta bırakırım.
He.
Yemleri açıkta bırakırım.
Tamam. Fare var mı burada?
Akşam üzerine doğru da gelir kaparım.
Vallahi harika. Şehrin ortasında böyle bir kümes.
Vallahi zevkli ya. Zevkli oluyor ya.
Zevkli tabi.
Vallahi hayvanlarla böyle her şey
Ver bakalım. İçeri mi ver? Haşır neşir. Az daha şuraya atsana o. Boşluğa. Horoz oyun oynamaktan yemek yemiyor ki. İşi gücü oyun oynamak. Ağzına yandım horoz ya.
Horoz horoz canını okuyor. Şu da ufak ufak tavuk.
Bunun niye pek? Ufakta onun, onun horoz da var içeride. Babamın verdiği horoz ha nerede?
İşte horoz. İşte bu bunlar işte ufaklara.
O bu mu? Babamın verdikleri. Ha, süs tavuğu.
Prensesi de böyle.
Aha.
Onlar bambaşka.
Heh. Krik krik. Krik krik. Evet. Bakalım yumurtlamış mısınız?
Yumurtlamışlar değil mi?
Ha. Beş tane yumurtlamışlar.
Yukarıda yumurta yeri var ya.
Bu horozdan babam vermişti.
He?
Horozdan babam vermişti. Orada bir tane tavuk bir tane horoz var ya.
Bir ufak bir horoz. Onlar da herhalde ya.
Vallahi köyü özledim baba ya. Köyü vallahi özledim ya.
Yok yok yok.
Harika.
Tavuk yapacaksın abi.
Abi tavuksuz olur mu ya köy yerinde? Tavuksuz olmaz olmaz. Tavuk olacak.
Yok ben valla gidersem Samsun'a yapacağım ben.
Herhalde.
Ben bu işi yapacağım ben daha.
Bizde var ya kırk tane.
Tavuk mu?
He.
Ya ben lan Semra da işte hep onu istiyor. Ben diyorum
Evet, köyde hayat böyle.
apartmanda, apartmanda yer istemiyorum.
Tavuklarımız.
Apartman istemiyorum.
De çiftlikte hayat böyle değil mi baba?
He?
Bak aşı yapmış. Bak amcaya bak. Gördün mü aşı yapmış.
He.
Helal olsun amcaya. Vallahi amcaya helal olsun ya. Sığırcıklar da gelmiş.
Köy gibisi var mı ya? Köye can kurban. Buraya yaz gelmiş baba. Buraya yaz gelmiş yaz. Sıvırcık. Sabah. Sabah kar yağıyordu. Sabah kar yağıyordu. Şimdi güneş. Vallahi harika. Şu hayvanın güzelliğine bakar mısınız? Hayvan ne güzel ötüyor şuna ama mükemmel bir hayvan ya. Baba almışsın yumurtaları.
Yumurtaları aldık.
Oo, taze taze.
Taze taze.
Akşama löp löp.
Yarısını buraya bırakıyoruz.
Tamam.
Şeyi götür ne dedi ya? O yüzden.
Şehrin ortasında böyle bir çiftlik ne güzel. Karavan da var. Yaz da geliyor. Artık bundan sonra karavana devam. Evet, çok güzel.